Kime havlıyorsunuz siz ya? Siz kime havlıyorsunuz ya? Boklular. Her tarafı kaka yaptınız ya. Sizi kapatacağım gari arka tarafa. Olmuyor böyle, olmuyor. Başıboş kaldı bunlar bugün. Bak oraya gidiyor, bak bak bak.
Saklanıyor oraya. <laughs>
Ne fenalar var ya, ne fenalar.
Alıştı, ayaklarıma yatıyor eşek.
Odunumuzu da alalım arkadaşlar. Akşamları çok soğuk oluyor. Odun da bayağı yandı değil mi? Daha bahçedekileri yaktık.
Düşecekler üstüne.
Ha?
Kuru da al biraz. At onu şeyin üstüne de.
Bunlar da damlama arkadaşlar, bahçeye döşediğimiz. Köpekler de burada yatıyor bakın arkadaşlar. Bak hatta siyah orada. Buraya saman döktüm altlarına. Burada yatıyorlar. Samanlar da hep dağıtmışlar buralara. Buz gibi betonda.
Yavaş. <laughs>
Allah. Bu odunlar kocaman kocaman ama arkadaşlar hiç şey yok. Tıs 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 tıs, nasıl bir odunsa. Bu sene burnumuzdan getirdi vallahi, hiç güzel yakamadık. Geçen sene çatır çatır yanıyordu. İki tane odun attım, ev hamama dönüyordu. Bu sene sobanın içini odunla dolduruyorum. Hiç bana mısın demiyor. Nasıl bir meşeyse böyle. İsmail seviniyordu. Bahçedeki ıvır zıvır odunlar bitti de meşelere geldi sıra diye.
Ne bileyim ben hiç,
Bahçedeki ıvır zıvır odunlar bundan iyi ısıtıyor.
Hiç böyle odun görmedim ben. Yanmıyor bunlar.
Yılbaşına kadar bahçeninkileri yaktık. Yılbaşından beri burayı yakıyoruz. Ama hiç iyi çıkmadı yani bu sene odun.
Kuru almayacağım mı kız?
Alacağım.
Çok da koyma.
Kurumuz da bunu bura kalmış. Bitmiş kurular.
Bunları da bir ara yakalım burada.
Geçen seneden kalan.
Şeyler var ya, o da çamlar da olur.
Bunlardan da alırım şimdi birkaç. Ya, adam ameliyat olunca bu işler hep bana kaldı. Bunları hep İsmail yapıyordu normalde.
Az kaldı az, telaş etme.
Yedi kurban bir kişiyi devirir gibi diyorduk yani, çamları verdilerdi bize. Caminin önündeki çam yazık değil mi, günah değil mi, niye kesiyorsunuz diyordunuz ya hani, o çamın odunları arkadaşlar. Yüksek gerilim varmış orada, ona zarar veriyormuş. Köyün elektrikleri gidiyormuş hep. Ondan dolayı kesmişler bunu.
Evet. Dönebileceğim mi burada?
Çek geri geri çekiver.
Arka çıkayım.
Odun devirmişsiniz, çivi var yukarıda, çivi kalmış. Gördün mü? Batacak.
Bak bak gölgeye yatmış otun gölgesine. Babam görmesin İsmail babam.
Ne var? Kızar mı bana?
Çiçeklerime bak.
Sanmam. Kızmaz kaynatan. Kaynatan beni sever.
Ha, iyice şımartsın seni başıma. Bak bunlar o pembe çamlar, bak görüyor musun?
Şunu da alalım şunları artık. Bunlar kurudular.
Oraya yenilerini yapmak lazım. Yoksa onlar kalmaz. Bak gül orada patlamış ama. Nanelerime iyi bak nasıl hıçkırık. Şuraya boydan ayağa bir balkon lazım bana arkadaşlar. Buraya böyle yığıyoruz. Buradan alıp alıp atıyoruz sobaya. Hazırca. Gece gündüz kömürlüğe gidilmiyor. Işık yok. Kapkaranlık oluyor. Gece bura. Bak bak tavuğuma bak. Şey Ayfer yengem tavuklar hep kurk yapmış.
Allah Allah. Bizimki niye yatmıyor?
Bizimki de yattı çıkarttı ya benim işte. Hep diyor kırmış yumurtaları diyor. 13 tane koyduydum diyor. 9 yumurta koymuş diyor altına diyor. Daha diyor yatalı bir hafta olmadı diyor. Ya, çıkana kadar diyor hepsini bitirecek herhalde diyor. Benim tavuğum hiç kırmıyor maşallah.
Nasıl kırıyor ki onları?
Bazı tavuk öyle yapar. Karıştırırken çok şey yapıyor. Hep yumurtayı kırıyor altında çatır çatır. Ya da başka tavuklar girerse yanına onlar kırar. Evet arkadaşlar, sularımızı doldurduk. Odunlarımızı getirdik. Akşama hastaneye gideceğiz Çanakkale'ye MR çektirmeye.
Bugün iftarımızı dışarıda yapacağız. İnşallah sonuçları iyi çıkar. Çiçeklerim de hep açmaya başladı arkadaşlar. Şöyle bakın. Bak. Minelerime hep üstleri tomurcuk. Kası şeyler, aynı sefalar.
Alsana.
Aynı sefaları açtı arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok güzel. Yeni ektiydim bunları. Minelerin üstü hep tomurcuk. 3 çeşit mine ektim ama sadece morlar açıyor. Zaten karanfillerin kış boyu hiç çiçeği bitmedi. Şöyle bakın. Bunun adı neydi hatırlayamadım. Bak şimdi şepboy, şepboy. Şepboylar açmaya başladı. Bakın şurada da pembesi var. Yeni yeni açıyor. Hep üstleri tomurcuk arkadaşlar şöyle. Bakın. Hep çiçekleniyorlar artık. Bahar gelince her taraf güzelleşiyor. Bu turuncu gibiymiş. Öbürü sarı. Evet, bakın arkadaşlar. Bu eriği çok seviyorum. İsmail bunu kesmeye çok niyetlendiydi. İyi ki de kestirmemişim. Gene üstü çiçekle dolu maşallah. Bakın nasıl pembeyaz çiçek. İnşallah olur gene. Bu sene biraz havalar dengesiz ya. Donmazsa olur bu eriğin eriği çok güzel. Böyle hafif sulanmaya başlayınca bir yeniyor. Ki bitene kadar kütür kütür. Çok güzel bir erik. Şunlar da baklalarım arkadaşlar. Bakın sonradan ektiydim. Bunlar da baya baya büyüdü. Çocuklar otunu biçince ortaya çıktılar. Öbür baklalarımı göstereyim size. Üstünde baklaları var. 3 posta ektiydim. Bunlar ikinci. Onlar üçüncü. Kırmızı pancarın ihtişamına bir bakın arkadaşlar. İsmail şunun güzelliğine bir bak ya. Nasıl güzel. Çiğ çiğ yiyesi geliyor insan hele de oruç olunca. Şunlara bakın, pazıların dallarına. Baklaları göstereyim size arkadaşlar. Baklalarımı yakında yiyeceğiz inşallah. Küçük küçük baklalar var üstünde. Bakın şöyle. Baklalar olmaya başladı. Bir haftaya kadar. Ramazan çıkmadan inşallah bahçeden baklayı yiyeceğiz. Bakın şöyle. Mis gibi de kokuyor. Yaprağı bile bakla gibi kokuyor arkadaşlar. Evet.
Soğanlar, pırasalar. İsmail sıcaklamış. Leylek gibi kanatlarını açıyor ya, leylekler sıcaklanınca o da montu çıkartmış. Pazılardan bir börek yapmalı iyice şey yapmadan. Naneler. Her şey coştu arkadaşlar baharla birlikte. Madımaklara bak İsmail. Madımaklar da şöyle bir istediğim gibi çoğalmıyorlar. Gene de var da bir pişirim olmaz herhalde. Olsun, ben bunları bir gün toplayayım da şöyle bir tabakta olsa bir pişireyim, şöyle gönlüm geçsin. Marul. Bak bak bak. Bak hele bak bak. Bak. Nasıl şımarıyorlar. Nasıl şımarıyorlar. Arkadaşlar buyurun. Soğan, sarımsak, marul, pazı alabildiğine çok. Maydanoz. Biçiyorum biçiyorum, altından geri fışkırıyor. Gelincik otları bakın şöyle bıraktım bunları tohumluk kenarlarda. Şuralara ektiğim rokalar, marullar hep yeniden çıktı. Dereotlar bakın arkadaşlar. Çıkmış, hep buralara ektiydim yeniden. Şöyle. Cami burnumuzun dibinde. Bizim evi hiç görmeyin arkadaşlar. Pırasalarım da maşallah. Şuna bak. Yeni yeni büyüdüler. Kuzu kulakları bakın dağdan getirdiydim ya. Buralara fidelediydim. Böyle hep çıktılar. Böyle kökünü açıp oraları gömüverdiydim. Ama tohum çıkartmış. Bu tohumlardan bunlar çoğalır buralarda. Nanelerimizle veda edelim arkadaşlar. Bakın sonbaharda diktiğim nanelerim baharda biçmelik oldu. Biçsem biçilir. Biraz daha uzasınlar. Bunları hep birlikte biçip kurutacağız inşallah. Şöyle. Hoşça kalın.